Bayram bitti ama tatil bitmedi. Şimdi İstanbul'u böyle çok şey diyorlar hani ay çok rahatladık, herkes işte güneyine indi gitti, İstanbul çok rahat, hiç öyle değil. İstanbul korkunç, bakın söyleyeyim. Yani hani İstanbul dışından izleyenler ya da İstanbul'da olup da daha sakin yerlerde oturup aa hiç kimse kalmadı diyenler bilsin. Boğaz Köprüsü, çevre yolları trafiği, özellikle sahil hatları, bütün şeyden itibaren Ataköy, Ataşehir, Ataköy, Florya, Zeytinburnu, efendim bütün Boğaz'ın iki yakası. Adım atacak yer yok. Üsküdar, saatlerce gidemiyorsunuz. Bütün o Millet Parkı, şu park, bu park, onlar dolmuş durumda. Lebalep insan, arkası ne olacak bilemiyorum. Bu sabah hastanedeydim. Ben de ilk defa bugün BioNTech aşımı oldum. Eşimle beraber gittik, olduk. Birinci dozu olduk. Çok sayıda kişi geliyorlar, oluyorlar. Çok kolay yani hani söyleyeyim. Çok hızlı bir şekilde oluyor. Yani tek belki umut budur. Bunu söylemiş olayım. Şimdi bugün sizlere çok özel bir durumdan söz etmek istiyorum. Yani aslında bunu ilk defa söylemeyeceğim ama belki biraz daha açık olarak bugün burada konuşayım istedim. O da Tayyip Erdoğan'ın hani sağlığıyla ilgili bir durum. Hani bunu birkaç sohbette ben dile getirdim. Dedim ki ya Tayyip Erdoğan durumu çok tuhaf gözüküyor. Yani ya böyle şey gibi müthiş cengaver gibi böyle bağırıyor, çağırıyor, herkes o filan alkış kıyamet. Ya da böyle bir düşüyor. Mesela Azerbaycan'da çok net gözüktü. Yani zor yürüyordu. Hani Bahçeli gibi mesela yürüyordu. Ne bileyim yani. Şimdi bunu birkaç kere dile getirdik. Bunu insanlar konuşuyorlar. Fakat bugün anlatacağım şey aslında çok konuşulan ama bunu açık bir şekilde kimse henüz daha dillendirmedi ya da dillendiremedi. Değişik nedenleri olabilir. Tabii başta korku var yani. Herkes çok korkuyor tabii ister istemez. Çünkü öyle bir hakimiyet kuruldu ki artık toplum üzerinde. Yani insanlar konuşmaya korkuyorlar. Birbirlerine aman cep telefonları dinleniyor falan. Yani böyle bir tam bir dehşet tablosu var. Fakat çok fısıltı olarak konuşulan bir şey var. Arkadaş, ülkeyi yöneten Tayyip Erdoğan mı? Bana göre değil artık. Bakın Tayyip Erdoğan göstermelik hale geldi. Daha doğrusu Tayyip Erdoğan ülkeyi yönetme kabiliyetini sanki kaybetti. Ha, görüntüde olacak, yine o esecek, gürleyecek falan ama bütün kararlar, her şey dışarıda oluyor ve onun için dikkat edin, son zamanlarda Tayyip Erdoğan hata üzerine hata yapıyor. Yani garip hatalar bunlar. Yani ne bileyim mesela diyor ki İngiltere'de diyor BioNTech aşısı şeyler diyor, aşılar diyor parayla diyor, bir de böyle bir para söylüyor 100 bilmem kaç lira falan. Ve ben işte göçmenlerle ilgili konuşuyor. En son söylediği yani şey bu mültecilerle ilgili. Mesela orada doğru bilgi yok. En son IŞİD neydi bu? Taliban'la ilgili söylediği mesela akıl alır bir şey değil. Yani bakın ben size söyleyeyim, resmen anayasa suçudur. Yani laiklik ilkesinin tümüyle çiğnenmesidir ve bir yabancı anti laik olduğu kadar kanlı bir katil örgütü legalize edip Yani bizim onlarla inanç bazında bir ayrımımız yoktur deyiverdi mesela. Şimdi bu bugüne kadar yani son özellikle 4-5 ayda bu tür hatalar çoğaldı. Yani maddi hata yapıyor. Ama bakın en önemlisi önceki gün oldu. Tayyip Erdoğan'ın bir videosu var. Herkes burada işte Tayyip Erdoğan uykulu gibi, yok efendim nasıl falan. Fakat işin aslına baktığın zaman bakın dehşet bir manzara çıkıyor ortaya. Ne biliyor musunuz? Ben o videoyu yani devlet görevlisi olsam, Tayyip Erdoğan'ın yanında çalışıyor falan olsam asla yayınlatmam. Yani efendim önce Fatih Altaylı yazmış, yani canlı yayın değilmiş, Van'da çekilmiş. O çok daha korkunç bir şey o zaten. Yani eğer önceden hakikaten çekilip servis edildiyse, fakat daha sonra göya açıklamışlar efendim eş zamanlı oldu filan. Şimdi kardeşim yani adamı kötü konuşturtmasınlar. O yanında danışman diye gezdirdiği CIA bağlantılı herifler hiçbir tanesi görmüyor mu kardeşim? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı. Bakın Tayyip Erdoğan'dan hiç haz etmeyebilirsiniz ki ben hiç haz etmiyorum. Yönetiminden hiç memnun değilim ve diyorum ki keşke yönetimi devretse, başka birine gitse. Bakın bu duygular içindeyim. Yıllardır da bunu anlatıyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Hiç kimsenin şu anda Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı makamını işgal eden kişiyi toplum önünde bu kadar rezil kepaze etmeye hakkı yok. Onu bir kere söyleyeyim. Fakat işte bunun arkasındaki oyunu size anlatmak istiyorum. Bakın bu ülkeyi artık Tayyip Erdoğan yönetmiyor. Bu çok açık çıktı. Ve bu dünyaya dün ilan ettiler bunu. Arkadaş hiç merak etmeyin, kontrol bizde. Tayyip Erdoğan ne söylerse söylesin biz yapılanlara aynen devam ediyoruz dediler. Bakın ne oluyor şimdi? Tayyip Erdoğan çıkıyor, ne diyor? İşte Kıbrıs'ta bunu yapacağız. Bugün biraz rüzgarlı hava. İnşallah sesim de geliyordur. Fakat nedense çok fazla gürültü yapıyor. İnşallah size de geliyor. Bakayım şöyle bir hemen rüzgardan duyulmuyor filan. Yok tamam peki. Şimdi yani var tabii öyle bir kesim, onu anlayamıyorum böyle bir türlü yani ses yok ses yok. E kardeşim yani 100 bin kişi dinliyor yani 3 kişi ses yok ses yok diye. Yani kötü olduğunu biliyorum. Düzelecek. Bayram falan bitecek. Tedbirlerini alıyorum da bekleyin biraz daha. <laughs> Yani o kadar profesyonel olalım. Şimdi bakın ne oldu? Tayyip Erdoğan büyük bir ihtimalle ciddi bir ilaç tedavisi görüyor ve bu ilaç tedavisi nedeniyle bazı anlarda dopinglenmiş gibi müthiş hareketli, mesela işte çıkıyor AKP grubunda konuşuyor, çıkıyor ne bileyim işte geçen Kıbrıs'ta gitti konuştu. Oralarda coşuyor, bağır, geç, gül falan. Fakat sonra bir an geliyor, çöküyor, konuşması karışıyor ve çok hata yapıyor. Yani maddi hata yapıyor. Mesela geçen gün gene azarlayıverdi. Bu prompter'ı kim yönetiyor dedi böyle filan. Yani açık ediyor bakın. Tayyip Erdoğan'ın en büyük mahareti bu tür hitabet olaylarında kürsüye çıktığı zaman ortalık ne olursa olsun toparlamayı çok iyi bilen ve her seferinde galip gelen biriydi. Fakat son bir yıl içinde kürsüde çok hata yaptı.
Takılıyor. Prompter'da hele bir tanesi de biliyorsunuz canlı yayında böyle prompter durdu, böyle bekledi. Şunu düzeltin dedi filan. Sonra dedi ki efendim canlı yayında filan. Aa, yürüdü. Şimdi bakın bu ne oluyor? Şu anda Türkiye özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile bütün anlaşmaları bana göre bitirdi. Yani Biden görüşmesi aslında Tayyip Erdoğan'ın alt kadrosunun Amerikan Beyaz Saray yönetimiyle yaptığı ve söz verdiği her şey Tayyip Erdoğan Biden görüşmesinde paraf edildi, onaylandı. Dedi ki biz bunu yapıyoruz kardeşim. Tamam. Fakat bunu yaparken bunun Türkiye içindeki yansımaları var. Bunun önüne geçmek için Tayyip Erdoğan'ın biraz yüksek perdeden konuşması lazım. Onu size anlattım. Ama bu anlattığım dünkü o rezil diyebileceğim, yani çok akıl almaz video. Bakın olamaz bir şey bu. Yani Tayyip Erdoğan neredeyse düşüp uyuyacak. Ağız dolanıyor. Hani böyle biraz hafiften hani sanki ilaç almış da uykudan yeni uyanmış da konuş demiş gibi. Bir kere bir şey söyleyeceğim. Bakın şu anda benim arkamda bir yeşillik görüyorsunuz değil mi? Yani dün başka bir açıydı. Efendim bugüne kadar son 15 günde çektiğim her şey açık alanda, arkam ya deniz ya böyle güzel yeşillik. Yani olay şu. Kamuoyunun karşısına çıkıyorsanız özen gösteriyorsunuz değil mi? Yani bir güzel arkam güzel olsun. Bütün diğer YouTube çeken arkadaşlara da bakın ya arkalarında bir kütüphane var ya böyle güzel bir dekor yapıyorlar ya da doğal mekanlarda çekiyorlar. Yani şimdi bir cumhurbaşkanı düşünün partililerle sohbet toplantısı yapıyor, yani bayram kutlayacak. Böyle bir tane yarım gözüken bir bayrak, arkasında gri bir duvar. Burada böyle bir kırmızı bir şey, üzerinde hani en kötüsünden diyeceğim böyle bir çizgili tişört. Hani efendim halk adamı, ya halk adamısı var mı? Yani düne kadar Mercedes'ine binip oradan yüksekten konuşup itibar filan deyip de yani şimdi bugün mü halk adamı? Ve orada öyle konuşuyor. Ha bakın bu kamuoyuna mesaj değil. Bu dışa mesaj. Bunu iddialı söylüyorum bakın. Bu dışa mesaj. Diyorlar ki hiç merak etmeyin, Tayyip Erdoğan esecek, gürleyecek ama kontrol bizde. Biz onunla... Şimdi diyeceksin ki böyle şey olur mu? Olur. Neden biliyor musunuz? Bakın şu anda öyle bir sistem kuruldu ki her şey Tayyip Erdoğan'ın üzerine. Yani hepsinin geleceği de, garantisi de, yaşam alanları da Tayyip Erdoğan'la sınırlı. Onun için Tayyip Erdoğan orada hep kalması gerekiyor. Yani Tayyip Erdoğan yarın desek, arkadaş çok yoruldum. Artık yapmak istemiyorum. Torun sevmek istiyorum. Ayrıca çok yoruldum. İstemiyorum. Bu işin riski çok büyük. Yapacağımı yaptım dese bile bırakmayacaklar. Neden? Çünkü Tayyip Erdoğan olmadığı an bu yönetim yok. Bu iktidar yok. Un ufak olur. Darmadağın olur. Bakın söylüyorum. Ve hiçbir şekilde bugünkü düzen olmaz ve bugünün bu düzenden yararlanan ne kadar arsız, uğursuz, hırsız, osu, busu, şusu varsa hepsi yerle bir olacak. İnanın bir tane bile kalmayacak.
O zaman Tayyip Erdoğan'ı ayakta tutmaları gerekiyor. Fakat onun ayakta durabilmesi için Türkiye'nin bir takım destekler alması lazım. Destekler alabilmesi için bir takım tavizler verilmesi lazım. İşte alt kadrolar bu tavizlerin hepsini hazırladılar, verdiler. Tayyip Erdoğan bunları uygulamaya söz verdi. Fakat denge tam tutmuyor. Diyorlar ki bakın durumu budur. Her şey bizim kontrolümüzde, hiç merak etmeyin. Ne söz verdiysek yapacağız. Onun için size söylüyorum. Kıbrıs olayı bitti bana göre ya. Yani yok Kıbrıs'ta, yok Maraş açılmış, orada bilmem ne, o olacakmış, Doğu Akdeniz. Hepsi bitti. Ha bu ne kadar sürer? Bakın bu 1974'ten bu yana süren bir statü var. Türk askeri o adada, ada fiilen ikiye bölünmüş durumda. Türkiye'de buradan kaynaklanan bazı haklarını kullanmaya çalışıyor. Ama bakın çok basit bir şey söyleyeceğim. Bir uluslararası hukukçuyla dün konuştuğumda dedi ki hani bu iki ayrı devlette ısrar edildiği an dedi bizim dedi Mısır tarafında kalan münhasır ekonomik bölge haklarımız tamamen gidiyor. Neden? Çünkü artık orayla bir ilişkimiz kalmıyor, Kıbrıs'ın alt tarafı falan. Her neyse. Sonuç şu anda devam eden orada bir statü var. Bu statü bir süre sonra daha devam edecek ama işte diyorum ya muhalefet burada tuzağa çekilir. Muhalefet iktidarın arkasına geçer. Ve der ki arkadaş biz milli birlik, beraberlik ruhu içinde vay biden sen kim oluyorsun? Avrupa Birliği sana mı soracağız? Falan. Sonunda tavizler verilir ama suçlusu bunun Tayyip Erdoğan ve AKP olmaz. Türkiye'nin ortak kararı ne yapalım iş böyle oldu denir. Sonra işler rayına girdiğinde kimse kimseden hesap sormaz. Şu anda durumumuz maalesef benim gördüğüm kadarıyla budur. Artık ülke yönetiminde Tayyip Erdoğan tek başına her şeye hakim mi derseniz ben diyorum ki hayır. Ha bu şu demek değil, tümüyle uçtu gitti. Hayır öyle bir şey yok. Ama ana konularda artık belli bir takım ekipler artık iç dış kimlerle ilişkide bilemiyorum. Çıkacak ama onlar da ortaya çıkacak. O yapı Türkiye'yi yönetiyor. Tayyip Erdoğan bu işin şefi, maestrosu olarak orada. Fakat dünyaya da deniyor ki yani hiç merak etmeyin. Bizim kontrolümüzde. O videonun tek anlamı odur. Yoksa normal şartlarda Tayyip Erdoğan o videoyu seyrederse de bırak Tayyip Erdoğan. Kardeşim o partinin genel başkan yardımcıları var. O partinin önemli il başkanları var. O partinin önemli kanaat önderleri var. Ya onların kazan kaldırması lazım. Kardeşim bu ne kepazeliktir? Bunu kim yaptırdıysa, kim izin verdiyse, buna kimse... Hepsini işten at. Ben bir tane danışman bırakmam. Ama devam ediyorlar. Çünkü neden? Hiçbiri kopamaz oradan. Bütün her şey Tayyip Erdoğan'ın orada sağlıklı görünümde kalmasına bağlı. Çekin onu oradan. Bakın her şey yok olacak. Onun için bugünlük bu kadar diyorum. Fazla şey yapmak istemedim. Hani tek konu yapayım. Çünkü şöyle de bir şey oluyor. Bakın çok önem verdiğim ya da çok önemli zannettiğim bana göre olan şeyler mesela az izleniyor. Ya daha böyle bir hani bu böyle biraz hani şey oldu. Onlar çok izleniyor. Ne bileyim ben başlığına bak. Kardeşim Allah aşkına ya yani artık ben şunu anlatmak istiyorum hepinize. Hani beni dinlemek istiyorsanız başlığa bakmayın ya. Yani benim başlık ararsan yani ya da başlık çok böyle cafcaflı olur. Olur mu? Olur tabii, öyle günler var. Ama hani yani Böyle bakmak lazım, içeriye bakmak lazım. En son şeyi söyleyeyim, tabii Sedat Peker herkes merak ediyordu. İşte dün nihayet kendi açıkladı. Çok da ağır bir şey, böyle bayağı sıralamış. Covid olduğunu söylüyor. Yani korona kötü de geçtiğini söylüyor. O da bir tuhaf. Yani hiç koronanın olmadığı bir ülkede böyle hepsi birden koronaya tutuluyor. Tabii bu bir kişi aralarına girdiyse Türkiye'den gelen biri de olabilir. Kasıtlı da olabilir mi? Bakın o da mümkün. Yani yapılmış olabilir mi? Koronaya yakalatalım diye. Çünkü şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani hala Birleşik Arap Emirlikleri'nde mi onu da bilmiyoruz. Ama biraz benimki ağır geçiyor diyor. Bu şu demek. En az 15-20 gün ve belki böyle birkaç tweet atarak. Çünkü dünkü bayağı külliyetli bir şeydi, tweetti. Yani madde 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 gidiyor. Çok kızıyor ama bir şeyde çok haklı bakın. Diyor ki kardeşim diyor benim burada anlattıklarım diyor başka ülkede 50 defa hükümet yıkardı diyor. Ya IŞİD'e silah gönderdiğini söyledi. Başbakanın da adının karıştığı uyuşturucu ticaretini söyledi. 15 Temmuz'da binlerce silahın dağıtıldığını ve bunların kaybolduğunu söyledi. Efendim Soylu'yla ya da diğer bakanlarla ilgili birçok böyle akçalı işler söyledi. Efendim Süleyman Soylu'nun suçlu olduğunu bilen biriyle pazarlık yaptığını ve bunu kaçırttığını söyledi. Söyledi de söyledi. Şu an aklıma gelenler bunlar. Ve Türkiye'de hiçbir şey olmuyor. Ha, bu muhalefet eksikliğinden geçen sohbetimde söylemiştim. Çok çapsız bir muhalefetimiz var. Ne yapalım? Bunların üzerine çok tepinmesi lazım. Bakın hala muhalefetten Taliban'la aynı inançtayız cümlesine bir cevap yap. Korkuyorlar çünkü. Ay bize Müslümanlığa hakaret etti derler filan diye korkuyorlar. Efendim işte şey konusunda hemen tavır, bak göreceksiniz tavır alacaklar. Efendim Biden haddini bil diyecekler. Neden? Çünkü korkuyorlar. Korkaklıkla muhalefet yapılamaz. Ha yaparsın arkadaş. Bir numaraya da yaramaz. Ben size söyleyeyim. Buradan çıkacak olan parti, yükselecek olan İYİ Parti'dir. Eğer daha akıllı davranırlarsa CHP bile geçer, onu da bilin istiyorum. Çünkü bu kadar sessizliği ben hayra alamet görmüyorum. Yani arkadaş ortak mısın diye de sormak geliyor içime. Evet, bugün bu kadar, daha fazla uzatmayacağım. Yarın büyük ihtimal yine birlikte olacağız. Ben fırsat buldukça her gün sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Tekrar bayram bugün bitiyor. Bugün itibariyle bayramımız kutlu olsun. 2 günlük tatil. Şu korona bilmiyorum ama artık ne söylesek boş. Ben aşımı da oldum. Şu anda rahatız. Bakalım. Allah korusun diyorum. Hadi hepinize iyilikler, esenlikler.